Merhaba. Handan Hanım.
Merhaba.
Gerçekten kim olduğumu bilmiyor musunuz?
Bilmem mi gerekiyor?
Ben Sadri Güngör'ün kızıyım. Yoksa eski eşinizin mi demeliydim? Artık tanıştığımıza göre içeri girebilir miyim? Babamla görüşüyor muydunuz?
Yıllar önce boşandık biz.
Ben onu sormadım. Görüşüyor muydunuz diye sordum.
Hayır.
Babamın ölümüyle bir ilginiz yok yani.
Ne biçim bir soru bu?
Zamanında annemi öldürmeye çalıştığınızı biliyorum. Ki babamı da öldürmüş olabilirsiniz. Babamı öldürdüğünü itiraf eden adam Bekir Çevik. Sizin şoförünüzmüş.
Bu hastalıklı düşünceleri annen mi soktu senin aklına? Hem Bekir'in benim kocamın yanında çalışıyor olması beni suçlu mu yapıyor?
Bu tesadüf olamaz.
Bak kızım, benim mutlu bir evliliğim ve harika bir evladım var. Ne Sadri'yle, ne Nazan'la, ne de seninle işim yok. Açıkçası Bekir de umurumda değil.
Peki aileniz akıl sağlığınızın normal olmadığını biliyor mu? Geçmişinizdeki olayları biliyor mu?
Çık evimden.
Yoksa? Yoksa ne olur beni de mi öldürürsünüz? Tıpkı babamdan olan çocuğunuzu düşürdüğünüz gibi mi? Manyaksın sen.
Sana evimden çık dedim.
Bırak ya, ne yapıyorsun?
Sana çık dedim. Küstah!
Hayır Allah'ım. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Hayır.